Merhaba değerli dostlar, Haber on kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Türkiye'nin Kürdistan bölgesi topraklarında operasyon düzenlemesinin kabul edilemez olduğunu savunan El Cezayir'i, Irak hükümeti Türkiye'nin söz konusu ihlallerine karşı şimdilik sessiz. Türkiye saldırılarını meşrulaştırmak için P K K bahanesiyle Irak topraklarını işgal ediyor. Irak ordusu ile Peşmerge güçleri Türk ordusuna karşı tutum almalı. Türkiye'nin Kürdistan bölgesi topraklarına saldırmasına müsaade edilmemeli, dedi. on bin asker sınırda, Irak Silahlı Kuvvetleri'nin emriyle Haşdi Şabi'den üç Tugay'ın Türkiye'nin bölgeye yapabileceği sürpriz bir saldırısını püskürtmek amacıyla Şengal, Sincar bölgesinde konuşlandırıldığı bildirildi. Independent'ın aktardığına göre Gara operasyonunun akabinde Şengal'e dokuz bin ila on bin arasında silahlı personelin yer aldığı üç Haşdi Şabi Tugayı ulaştırıldı. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.